Ahmet Hakan bugüne kadar Suriye'de çoluk çocuk on binlerce insanın katledildiğini, Suriye halkının evinden barkından olduğunu, daha dün Beyrut'ta Fransız destekli bir katliam daha yapıldığını, Bağdat'ta her gün insanların öldürüldüğünü, <clears throat> pardon, ancak tüm bu ölümlere ne mum yakan, ne kampanya yapan, ne dua isteyen kimsenin çıkmadığını söyledi. Ne hikmetse söz konusu Paris olunca tüm dünya bir olup Paris'e dua edin kampanyası başlattı. Ee, ama bugüne kadar Suriye için dua edin diyen tek bir ses bile yankılanmadı bu insanlardan. Bu nasıl bir vicdansız ve adaletsiz bir yarıştır? Tamam, acıları yarıştırmayalım ama bu durum e, insanın çok kanına dokunuyor dedi.
Ama benim anladığım orada Müslümanlar panik oldular. Yani Fransızlar karşı bir atağa geçip katliam yaparlar, böyle yani misillemede bulunurlar diye panik oldukları için dua edelim diye bir kampanya başlatmış olabilirler. Yani korkudan kaynaklanan bir şey olabilir. Nitekim halen de evlerinden çıkamıyorlar. Yani korkularında da haklı gibi görünüyorlar kendi açılarından. Yani korku derken çekinmelerinde. Ee, ama tabii Orta Doğu'daki bir insanın değeriyle Avrupa'daki insan değeri arasında, Avrupalılar arasında çok büyük fark var. Ee, bin Orta Doğulu bir tane Avrupalı etmez kafasındalar.
Evet.
Onun için Orta Doğulu'nun ölmesi, yaralanması, yani bir hayvanın ölmesinden daha önemsiz onlar için. Bir kısmı için tabii, hepsi için söylemiyorum. Mesela orada sokakta bir adam köpeği esse arabasıyla yer yerinden oynar. Ama Orta Doğu'da mesela yüzlerce Müslüman bir gecede bombalanıyor. Çocuklar bas bas bağırarak şehit oluyor. Bunun haber değeri dahi olmuyor. Yani şu an Suriye'de akıl almaz bir katliam yaşanıyor. Yani gerek Amerikan uçakları, gerek Fransız uçakları, gerek İngiliz uçakları e, cinnet geçirmiş gibi bomba yağdırıyor halkın üstüne. Çok nadir oradan haber alınabiliyor. Telefonu olan çok nadir insan oluyor. Onlar da çok nadir onu belgelendiriyorlar. Mesela şimdi internette var. Feryat figan göklere çıkıyor. Bütün mahalleyi, caddeleri, sokakları e, yangın yerine çevirmiş Fransızlar. Ağır bir bombardıman yapılmış, hava bombardımanı. Enkazların altında hep çocuklar çıkıyor, yaşlılar, kadınlar, gençler, yani halktan insanlar.